Benim ismim Mehmet Karabaş. 1978 Kilis doğumluyum. Şu anda Vigo'da kuryelik yapıyorum. Evliyim, 3 çocuğum var. 24 yaşında bir oğlum var, 20 yaşında bir kızım var, 8 yaşında bir oğlum daha var. Vigo'yla 2021 yılının sonunda tanıştım. 3 yıl oldu. Bu 3 yıl önceye ben şöyle bir geriye dönüp baktığımda 3 yıl önce çok borcum vardı. Gerçekten. Motosiklet alacak param da yoktu. Çocuğum da üniversitede okuyordu onda. Çocuğumu da rahat okutamıyordum. Ama Vigo'ya girdikten sonra her şey tam tersine döndü. Kendi motorlarımı da aldım. Borçlarımı da ödedim. Oğlumu da istediğim gibi okuttum üniversitede de. Huzurumu da buldum. Bak ciddi söylüyorum. Gerçekten ben şahsım olarak bunu söyleyeyim. Ben huzurumu da buldum. Paramı da kazanıyorum. Pişman da olmadım. Çok da memnunum. Güzel bir yer. Memleketimde Kilis'te küçük bir dükkanım vardı. Dönerci, kebapçı dükkanı işletiyordum orada. Sonra işlerimiz ters gitti. İstanbul'a geldim. Orada bir otelde temizlikçi işinde işe başladım. Asgari ücretle çalışıyordum. Pandemi çıktıktan sonra otellerde de malum işler azaldı. Tekrar memlekete döndüm. Sonra internetten biraz araştırma yaptım. Bir markette kuryelik ihtiyacı vardı. Oraya müracaat ettim. Bir ay kadar orada çalıştım. Sonra orada çalışırken bu Vigo kuryelerini, işte rakip firmaların kuryelerini gördüm. Kazançları sordum. Bir asgari ücretin 4-5 katıydı neredeyse. Geldim Vigo'ya müracaat ettim. Kendime ait motorum da yoktu. Vigo şirket motoruyla çalışma imkanı veriyordu. Vigo'yu tercih ettim. Daha sonra Vigo bizi motor sahiplendirme de yaptı. Yani motor olmayan arkadaşlara aylık cazip taksitlerle vade farksız, kefilsiz motor vereceğini söyledi. Sonra verdi. Şu anki motorumu Vigo'dan aldım taksitler halinde. Onu da zaten Vigo'nun paket başına vermiş olduğu bonuslarla, kilometre parasıyla ödedim. Onu cebimden para da çıkmadı. Bedavadan motor sahibi oldum yani Vigo'da. Çok memnunum. Yani Vigo'da başlamadan önce bayağı bir borcum vardı. Motosiklet alacak dahi param yoktu. Şimdi 2 tane motosikletim var. Bayağı bir birikim yaptım. Şimdi o birikimlerimi işte altına yatırım yaptım. Şimdi o altınları bozdurup mesela 2 gün önce araba bayisine gittim. Bir sıfır araba almayı düşünüyorum. Kuryeliği bırakmam. Vigo'yu hiç bırakmam. Şimdi Vigo yeni bir sistem çıkarttı. Paket başı ücret. Daha önce böyle bir şey yoktu. Saatlik artı paket başı vardı. Bir karşılaştırma yaptım. %30 daha fazla kazanç var paket başında. Ocağın ilk hak edişinde mesela 50 bin lira bir fatura kestim. Sonra bunu şeyle karşılaştırdım. Paket başıyla karşılaştırdım. Baktım 12-13 bin lira fark ediyor. Paket başına geçtim. İkinci hak edişte sadece 8 gün çalıştım. Eşim falan gelmişti memleketten. 7 gün izin aldım. 35 bin lira kestim. Sadece 8 günde. Mesela dün 47 paket attım. 5140 lira yapıyor toplam. Bir günlük bu. Bir günlük kazancım. Bu aylığa vurduğun zaman hiç izin kullanmasan 30 günde 150 bin lira para yapıyor bu. Böyle bir para yok. Ha mesela her gün 5100 lira kazanamazsın. Her gün o kadar paket atamazsın ama bunun belirli bir ortalaması var. Bu 120-130 bin aşağısına düşmez yani bir ay disiplinli bir çalıştığın şekilde 120-130 bin lira aylık kazanç sağlayabilirsin yani rahatlıkla. Şimdi burada çalıştığın kadar paket atıyorsun. 12 saat çalışıyorsun. Bunun bonusları var, kilometre parası var, sabah kazandıran saatleri var, akşam kazandıran saatleri var. Yani hem paket atıyorsun, Hem geziyorsun İstanbul'da hem üstüne bir de para kazanıyorsun. İnsanlar dünyanın dört bir tarafından buraya gelip İstanbul'u gezmek için tonlarca para harcıyor. Biz hem geziyoruz hem para kazanıyoruz. Şimdi mesela kardeşim var. Kardeşime bahsettim, kazançlardan bahsettim, rahatlığından bahsettim, şirketin şeffaflığından bahsettim Vigo'da. O da düşündü, aradı beni geçenlerde bir ay kadar falan önce. Dedi abi ben de gelmek istiyorum. Dedim gel. İşlemleri yapıldı. 3 gün sonra da işe başladı. Şimdi çok memnun, bana dua ediyor. Günlük 3000-4000 lira para kazanıyor. Şimdi eşime ilk söylediğimde dedi ki 40 yaşında dedi kuryelik mi yapacaksın dedi motorda. Dedim ki hiçbir masrafı yok. Motoru şirket veriyor, benzin de şirket veriyor. Çalışıp siparişini atıp para kazanacaksın. Şu kadar da kazancı varmış bunun dedim. Eşim önce inanmadı. Bu kadar kazanç olur mu dedi. Dedim olur. Bu yalan olacak hali yok ya, gider bir deneriz dedim. Geldim denedim. Eşim şimdi birikimleri görünce, hediyeleri <laughs> görünce hatta geçen şakasına bana diyor ki ben de diyor bir ehliyet alıp gelip kuryelik yapacağım diyor. Ben yaparsam <laughs> yeter dedim yani, ne yapayım. Eşim de memnun, çocuklarım da memnun, ben de memnunum. Çok şükür yani iyi ki Vigo'yla tanışmışız. Geçenlerde ilginç bir olay yaşadım. Bir müşterimizin siparişini götürdüm. Zile bastım, ulaşamadım. Telefonla aradım bir defa. İkinci de aramamda açtı. Siparişini getirdiğimi söyledim. Binada elektrik yokmuş. Kendisi de dedi ki ben 6. kattayım. Elektrik de yok, asansörü de kullanamam. Aşağı inemem dedi. Ben de dedim ki hanımefendi ben de siparişinizi yukarı getiremem. Kapıyı açmazsanız nasıl yapalım dedim. Dedi bir şekilde getir. Dedim hangi şekilde getireyim yani, sepet varsa sepet sallayayım. O da yok. Dedim hanımefendi binanın dışından mı tırmanayım yani? Sevinirim diyor müşteri. Yani böyle de bir ilginç anımız oldu. Şimdi kuryeliğin en güzel yanı şu. Bir kere çalışmış olduğunuz şirket şeffaf olacak, dürüst olacak. Şimdi Vigo'da bunların hepsi var. Artı yöneticilerimiz iyi olması lazım. Yöneticilerin kuryelerle uyum içinde olması lazım. Şu anda bizde hepsi mevcut çok şükür. Gerek saha yöneticimiz, gerek saha müdürümüz, gerek bölge müdürümüz, operasyon birimlerimiz. Gerçekten şu anda çok güzel bir uyum var. Yani bu şekil olduğu zaman kuryeler de sorunsuz, kafada soru işareti olmadan, rahat, huzurlu bir şekilde çalıştığı zaman güzel para kazanıyorlar. En zor yanı şu, trafikte şimdi iki teker üzerinde gidiyoruz. Malum motosiklet. Burada dikkat etmek lazım. Yağmurlu havalarda mesela biraz daha dikkat etmek lazım. Zor tarafları yani kış şartları. Zaten kar olduğu zaman Vigo bizi hiçbir şekilde riske atmıyor yani. Operasyon birimleri, saha yöneticisi, saha müdürümüz. Mesela şu kelime çok güzel bir kelime. Mesela hiçbir sipariş sizden önemli değil arkadaşlar. Çekin bir kenara diyorlar. Mesela aşırı yağmur oluyor, hava şartları oluyor. Dinleniyoruz yani, hava ne zaman yavaşlıyor o zaman tekrar operasyona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vigo'nun bazı kırmızı çizgileri var, kuralları var. Kırmızı ışık, kaldırım, ters yön, E5 karayolları, hız sınırı 55 kilometre. Bunlar çok güzel. Bunlara dikkat ettiğin zaman, bir de tuşlamaları zamanında yaptığın zaman otomatikman paketi atıyorsun zaten. Parayı da kazanıyorsun. Hak ediş geldiği zaman bir yorgunluk oluyor ama hak edişi geldiği zaman o yorgunluk gidiyor üstünden. Hiçbir yorgunluğun kalmıyor o parayı gördüğün zaman. O zaman diyor ki yeni başlayan bazı arkadaşlar, ya diyor ben YouTube'da video izledim, Instagram'da video izledim, bu kadar kazançtan bahsettiler. Doğruymuş diyor. Daha fazla çalışıp daha fazla kazanmak isteyenler var.
Vigo'nun yan haklarına da gayet memnunum. Arkadaşlar da çok memnun. Özellikle mesela taşıt tanıma sistem var. Kredi kartı olmayan veya kullanamayan arkadaşlar var. Kullanmayan arkadaşlarımız var. İnsanlık hali üzerimize nakit para olmuyor yani. Taşıt tanımayla gidiyoruz anlaşmalı benzin istasyonuna. Depomuzu istediğimiz gibi doldurup gidiyoruz yani günlük her gün. O da bizim hak edişimizden kesiliyor. Bir de %10 indirimli kesiliyor. Özel sağlık sigortası var mesela. Anlaşmalı olduğumuz hastaneler var. Oraya gidiyoruz. Rahat rahat tedavimizi oluyoruz ve sadece 15-20 lira bir katkı payı alıyorlar. Ya çok mükemmel bir şey. Geçen benim mesela gözümden bir rahatsızlığım vardı. Gittim bayağı da bir ünlü bir iyi bir hastaneye gittim yani profesörlerin olduğu. Çok da güzel muayene oldum. Bir de gözlük yazdılar o zaman. Yani bunu normal bir vatandaşımız, normal insan hangi işte olursa olsun o hastaneye yani ülke şartlarında biraz zor gider yani. Kuryelik yapmak isteyen bütün arkadaşlarımı Vigo'ya davet ediyorum. Yani Vigo'da gelsinler, borçları varsa borçlarını ödesinler. Evleneceklerse düğünlerini yapsınlar. Araba alacaklarsa gelsin çalışsın alsınlar. Hayalinde ne var almak istediği, yapmak istediği Vigo'da çalışırken bunların hepsini gerçekleştirebilirler. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Sıcak bir ortam, aile ortamı var. O yüzden kardeşimi de çağırdım. Yani arkadaşlarım hepsini çağırıyorum. Gelin kuryelik yapın. Borcunuzu ödeyin, araba mı alacaksın? Gel araba al diyorum mesela. Çalışın. Güzel bir ortam var yani, süper.
Anında her yerde Vigo.